Yeni rotamız kahverengi tabelalar. Yeni bir konseptle karşınızdayız. Bugün nereye geldik? Uçurtma Müzesi'ne. 7'den 70'e herkesin ilgisini çekecek olan uçurtmalarla ilgili bir tur yapacağız. Hadi gelin gidelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir mekandayız. Yolda giderken rotamız kahverengi tabelalar dedik. Kafamızı bir kaldırdık. Farklı bir rotaya giderken Uçurtma Müzesi ile karşılaştık. 7'den 70'e hepimizin ilgi merakı olan, böyle odak noktamızda olan ve hepimizin en az bir defa bir uçurtmam vardı diyebileceği bir müzeye geldik. Şansımız varmış. Uçurtma Müzesi'nin duayeni Mehmet Bey de burada bulunduğundan ufak bir söyleşi yapalım. Sizleri de buraya davet edelim ve neden gelmeniz gerekiyor görün istedik. Mehmet Bey, hepimiz okullarda böyle derlerdi ki marangoza gidin, çıtalardan bir taslak hazırlatın. Taslaktan sonra da üstünü süsleyebileceğiniz renkli materyaller getirin. Okulda uçurtma yapacağız. Kuyruğunu süsleyeceğiz. Hafta sonu ailenizle uçuracaksınız. Biz uçurtmayla böyle tanıştık.
Evet.
Ama siz 80'lerde bu yola çıkmışsınız. Değişik bir rotanız var. Biraz bundan bahsedip uçurtma nasıl günümüze geldi? Nereden doğdu? Biraz anlatır mısınız?
Hoş geldiniz Uçurtma Müzemize. Uçurtma benim hayatımın iki ayrı bölümü var. 80 dediğiniz için ben biraz daha geri gitmem gerekiyor. Çünkü 80 benim profesyonel uçurtmacılık hayatım. Profesyonelden derken işte dernekti, kulüpte, vakıftı, müzede bu tür sürecin başlangıcı. Oysa ben 5-6 yaşında veya 7 yaşındaki zamanlarda uçurtma yaptım ve uçurdum biliyorum. Ne zamandan bahsediyoruz? 60 sene önceden bahsediyorum. O zamanki çocukların hepsi sokak oyunları büyüdüler. Yani misketli, topaçlı, çemberdi. İşte kızlar ip atlarla, seksek oynarlardı. Buna benzeyen oyunlarla ama hepsi bunların ortak özelliği sokakta oynanan oyunlardı. Ne internet ne teknoloji bu kadar yoktu tabii ki. Benim de o zaman en çok etkileyen oyuncaklardan birkaç tanesi işte misketti, topaçlı, çemberdi. Ama mutlaka uçurtmaydı. Çünkü uçurtmanın ben çok özel bir oyuncak olduğunu düşünüyorum. Gerçekten hala özel bir oyuncak olduğunu düşünüyorum. Çünkü 3 tane işte yan yana getiriyorsunuz. Bunu naylon veya kağıtla kaplıyorsunuz. Bir denge sistemi kurguluyorsunuz. Sonra bir gönderiyorsunuz ta bulutlara kadar gidiyor. Hele ki benim çocukluğum döneminde hayal etsem bile gidemeyeceğim yer olan bulutlara gidiyordu. Niye? Çünkü o dönemin çocuklarının belki de hiçbirisinin ben büyüyeceğim, adam olacağım da uçağa bineceğim dediklerini hatırlamıyorum. Çünkü uçağa binmek çok apayrı bir yerde. Şimdi öyle dönemin içindeki uçurtma olayı o günkü çocukları çok etkileyen bir oyuncaktı. Ben de oradan etkilendiğimi düşünüyorum. 1983 senesinde bir gazete Çamlıca'da bir uçurtma bayramı düzenledi.
Bunu ben özellikle anlatıyorum çünkü bu hem benim hayatımda hem de Türkiye'deki Türk uçurtma tarihi noktasında bir kırılma noktasıdır. Hani insanların hayatında bir kırılma noktası var mı? Herkesin vardır. Ben uçurtma kültüründen bahsediyorum. Kültürü, tarihinin kırılma noktasıydı bu. Şöyle bir olay oldu. Ben gittim, o uçurtma bayramına katıldım. 3 metre çıtası olan çok devasa bir uçurtma yaptım. Uçurdum. Sonra işte ilgili vatandaş geldi yanıma, işte bizden büyük birisi. Dedi ki sen rakipsiz birincisin. Sen ikincisin, sen üçüncüsün. İşte çocuklara söyledi. Tabii sevindik. Fotoğraflarını falan çektiler. İşte ertesi gün gazeteye çıkacağız. Etkinlik bitti. Sonra baktım gidiyor, hemen koştum yanına. Abi dedim, bana ödül vermeyecek misiniz? Ne ödül dedi. Dedim ben birinci oldum. De bu bir yarışma değil ki de, bu bir bayram diye geldik, eğlendik, gidiyoruz dedi. Ben de peki dedim. O gün bu bende sadece bir heves kırıklığına sebep oldu. Fakat ilerleyen zamanda artık 3 ay mı geçti, 5 ay mı geçti hatırlamıyorum. Bir süre sonra kendime şu soruyu sormaya başladım. Niye bunun yarışması yok? Sonuçta birinci oldum ben. İşte sen ikinci oldun, öteki üçüncü oldu. Bu bir yarışma olmalı gerekir diye. Ve <coughs> işte kırılma noktası orası oldu. Tam bir yıl sonra 22 Nisan 1984 senesinde Türkiye'nin ilk uçurtma yarışması düzenledim. Nerede? Üsküdar'da Kız Kulesi'nin karşısında. Bir çocuk dergisiyle ortaklaşa yaptım. O gün Türkiye'de ilk uçurtma yarışması kriteri, işte en yüksek çıkan uçurtma, en güzel uçurtma, en ilginç uçurtma kriterleri, ilk kupa ödülü, ilk para ödülü, 5 TL para ödülü verdik. O gün iyi paraydı yani.
O günün iyi parası.
Dolayısıyla öyle bir girişim oldu tabiri caizse. Bundan sonra şu an çok hızlandıracağım. Hepsinin hikayesini anlatsam çok uzun sürer. 84'te bu yarışmayı yaptıktan sonra 86 senesinde Türkiye'de ilk kez bir Uçurtmacılar Birliği kurdum. Eyüp Kardeş Uçurtmacılar Birliği. Bu tam 10 sene çalıştık. 10 yıl. 96 senesinde bunu derneğe çevirdik. Resmi bir hale getirdik. Sonra bundan 2 sene sonra Uçurtma Kulübü'nü kurdum. Bundan 7 sene sonra Uçurtma Müzesi'ni kurdum. Bundan 1 sene sonra Uçurtma Okulu'nu kurdum. Bundan 9 sene sonra Uçurtma Kütüphanesi'ni kurdum. Ama da kurdum derken hani bir kurup dosyayı rafa atmıyorsunuz. Bunun araları hep dola dola gidiyor. Uluslararası festivallere katıldım. Mesela 98 senesinde İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'ne verdiğim bir dilekçeyle uçurtmanın okullarda ders olarak okutulması sağladım.
Burada şu anda 6 kıta 39 ülkeden de uçurtma bulunuyor değil mi?
6 kıta 39 ülkeden yaklaşık 3000 parça ürün var. Bunların tamamını 40 yıl içinde tek tek elimden topladım. Genelde festivallere gittiğimde topluyorum. Veya İstanbul'da yaptığım festivaller için getirdik buraya.
Bu kadar uçurtmanın, bu kadar parçanın arasında en büyüğü ne kadar boylarında, ebatında?
En büyük uçurtmamız şu an burada göremiyorsunuz çünkü buraya sığmıyor.
Muhtemelen.
Evet, niye?
<laughs>
Çünkü dünyanın 5. sıradaki en büyük 5. sıradaki bayrak uçurtması. Türk bayrağı uçurtmamız var.
Bir alayım onu ben bu arada, onu da göstermiş olalım. Dünyanın en büyük 5. Bayrak uçurtması olan Türk bayrağı uçurtmamız var.
Çok özel. Bizler için de özel bir parça, evet.
Evet, elbette ki çok özel. Bu 10 metreye 6 metre, yani toplam 60 metrekare. Devasa bir uçurtma. Bizim şu andaki bulunduğumuz salonun 3'te 2'sini kaplıyor bu. Yerdeyken önce rüzgar bunu itiyor, şişiriyor. Bu iki renk, yani beyazla kırmızının arasında normal bir insan giriyor. Yani dev bir çadır oluyor.
Hava doluyor tabii, paraşüt.
Evet. Buna benzeyen <coughs> çok sayıda uçurtmalarımız var. Alttaki fotoğrafın hepsi farklı ülkelerde çekilmiş. Sadece Türkiye, Kocaeli. Diğer hepsi işte Tayland var, İtalya var, Malezya var, Ukrayna var, bir sürü yerlerde.
Gerçekten çok özel. Bir de değinmeden de geçmeyelim. Dünyada 18 tane uçurtma müzesi olduğunu söylediniz ama Türkiye'deki ilk ve tek uçurtma müzesinin burası olduğunu belirttiniz.
Doğru. Doğru.
Yani çocuklar için de yetişkinler için de aslında çok özel bir noktadayız. Yani hepimizin içerisinde böyle bir çocuk yatar.
Tabii.
O yüzden uçurtmayı seven birçok insan vardır ve mutlaka buraya gelip görmeliler. Bu ayrıntıyı da vermeden geçmeyelim derim.
Bu ifade çok doğru ve çok güzel. Teşekkür ediyorum ama aslında ben burayı uçurtma müzesinden ziyade bir uçurtma kültür merkezi gibi adlandırmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü bir tarafta 6 kıta 39 ülkeden toplanmış bir koleksiyon var. Bu çok önemli bir koleksiyon ve bunlar hepsi tek tek elle toplandı.
Tabii çok değerli.
Hepsi orijinal bunların. İkincisi, müzemiz iki katlı bizim. Birinci katta uçurtma okulu var. Aynı anda 200 öğrencinin ders yapabildiği uçurtma okulundan bahsediyorum. Aynı anda 200 öğrenci geliyor, uçurtma dersi yapıyor, uçurtma müzesi programını izliyor bir saat içinde ve ayrılıyor. Üçüncüsü, gene müzemizin içinde bir uçurtma kütüphanesi var. Kütüphanemiz dünyadaki tek kütüphane, uçurtma kütüphanesi teknik anlamda. Şu an 1200 civarında yayın var içinde. Bunun 200 kadarı Türkçe. Tersten bakarsanız yaklaşık 1000 tane uluslararası yayına sahibiz. Dolayısıyla bir tarafta koleksiyon, bir tarafta okul, bir tarafta kütüphane. Artı buraya gelen misafirlerin tümüne mutlak rehberlik yapıyoruz. Şu an size anlattığım bir bilgileri, işte mesela çocuk gelirse buraya, çocuk dediğim kimdir? Ortaokul yaş ve ortaokulda aşağı yaş için 3-6 yaş itibaren söylüyorum. Bunları tamamen interaktif, eğlenceli program yapıyoruz. Gülüyorlar, eğleniyorlar, uçmalar dokunuyorlar. Onlarla fotoğraf çektiriyorlar ve ama çok eğleniyorlar yarım saatte.
Tamam. Ama bunun kuralları var dokunmanın, tamam mı? Baba ejderha bu. Kuyruğuna dokunmak serbest ama yakalayıp tutmak yok. Kanatlarına dokunmak serbest. Karnına dokunmak serbest. Başına dokunmuyoruz, tamam mı?
Eğer ziyaretçimiz yetişkinse onlara uçurtmanın tarihini anlatıyoruz. Çünkü uçurtma 2500 yıllık tarihe sahip bir oyuncak. Oyuncak kelimesini içinden çekip alıyorum. Biz öyle biliyoruz. Oysa dünyaya baktığım zaman kültür, sanat, spor, inanç sistemleri ve çok sayıda bir deneyin içinde Deney aracı olarak kullanılmış. Pardon, bilimsel olaylarda deney aracı olarak kullanılmış bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla tüm bunları anlattığın zaman burası bir kültür merkezi gibi oluyor. Bunun ekstrasında ne oluyor? Mesela siz bir konuda bilgilenmek istiyorsunuz, sorunuz var. O soruların neredeyse tamam burada cevaplanıp öyle gönderiliyor.
Ne kadar güzel.
Ve şimdi son bir şöyle bir satıra ekleyeyim. Müzemiz ücretsiz.
Şimdi Mehmet Bey bize Uçurtma Müzesi'nde yer alan uçurtmalardan kısa kısa bahsedecek. Buyurun Mehmet Bey.
Az önce söylemiştim, uçurtma tarihi çok özel bir tarihe sahip uçurtmalar. Bunların bir tanesi kültür ve sanat başlığı altında. Bu müzemize gelenlere kültür ve sanat başlığı altında Malezya uçurtmaları anlatıyoruz. Çünkü Malezya özellikle bu uçurtma çok özel bir uçurtma. Niye özel? Niye özeli burada anlatıyoruz ama hemen başlığını söyleyeyim. Osmanlı döneminden gelen kat sanatının en iyi örneklerinden bir tanesini görüyoruz burada. Yaklaşık 10 dakikalık bir anlatım yapıyoruz bu uçurtma üzerinde ve gelen yetişkinler tamamı vay be deyip öyle ayrılıyor burada.
Yani kağıt oyma sanatını burada gösteriyorsunuz ve bir uçurtma üzerinde.
Kağıt, müthiş bir çalışma var burada.
Bir de tepemizde bir uçurtma var.
Hemen burada bir tane ejderhamız var. Bu ejderha şu an görünen bölümü toplam 16 metre. Fakat 12 metrede rafın içinde var. Tamamı 28 metre.
Yani uçurttuğunuzda tam anlamıyla,
Evet. Bu uçurtma Maltepe'de uçuruldu. 2008 senesinde bir festivalde gelmişti. 28 metrenin tamamını görüyorsunuz burada.
evet, tam tamına 28 metrelik uçurtma. Çin ejderhası uçurtması.
Evet. Bu Japon uçurtmalarını anlatırken ziyaretçilerimize inanç sistemlerini anlatıyoruz. Çünkü uçurtma tarihine baktığımız zaman özellikle Uzak Doğu ve Asya ülkelerinde çok sayıda inanç sistemleri iç içe girmiş ürünler görüyoruz. Mesela Japonlara milattan sonra 300'lü 500'lü yıllarda gelmiş, pardon 500'lü 600 yıllarda gelmiş uçurtma Budist rahipler tarafından ve çok uzun süre, tırnak içinde söylüyorum burayı, tanrılarla iletişim kurmak için kullanmışlar uçurtmaları. Hemen şurada bakın boncukları görüyorsunuz. Bunları biz kendi kültürümüzde kullanıyoruz. Niçin kullanıyoruz? Biz bunları muska diye biliyoruz. Muskada ne var içinde? Ayet var ve bizi kötülüklerden koruduğunu düşünüyoruz. Aynısı Hindistan'da, Japonlar kullanıyor. Fakat bunları uçurtmanın üzerine koyuyorlar. Sebebi uçurtmanın üzerindeki kötü ruhları uzaklaştırmak için. Bu bölüm Hindistan uçurtmaları. Hindistan'dan da bir örnek anlatmak istiyorum. Yan tarafta bir tane boncuklu uçurtma var. Bu da ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken uçurtmalarımızdan bir tanesi. Ya bu kadar boncuk var ve çok ağır, nasıl uçuyor bu diyorlar. <coughs> Evet, biraz kuvvetli bir rüzgara ihtiyacı var ama özel bir uçurtma bu. Çünkü 2011 yılında <coughs> bizimle katıldığımız Udaipur eyaletindeki bir festivalde en güzel uçurtma şampiyonu oldu bu. Birinci oldu yani. Tabii birinci olduğunda bize ait değildi. Şurada yapan kişi çok ünlü birisidir o da, Ashok. Onundu. Biz festival bitiminde satın aldık ve Türkiye'ye getirdik.
Müzemizdeki ilginç uçurtmalardan bir tanesi. Şurada bir tane uçurtma var. Bu Vietnam uçurtması. Bir bitki kabuğundan yapılmadır. Bunun özelliği var diğerlerine göre. Özelliği nedir? Havada uçarken flüt sesi çıkarıyor. Düdük sesi çıkarıyor yani. Flüt sesi çıkarmasına sebep olan arkadaki iki tane mızıkadır. Bunların da uzun bir hikayesi var. Hikayesini anlatmayacağım. Sadece iki satır söyleyeceğim. Vietnamlar bir tarihte dünyanın dışındaki başka bir kürede meleklerin yaşadığına inanıyorlar ve bunlarla bağlantı kurabilmek için uçurtmanın üzerine flütler bağlamışlar. Buradan çıkan seslerin melekler tarafından duyulduğuna inanıyorlar. Böyle bir inanç sistemlerinin içinde bir bölüm var. Hemen yan tarafta yelkenli uçurtmaları görüyorsunuz. Büyük olanı Endonezya'dan geldi. Yan tarafındaki küçük olanı, kırmızı olan da Singapur'dan geldi. Her ikisi de çok şahane uçan uçmalar. Yukarıda bir tane ejderha var. Bizim müzemizde özellikle çocukların en çok sevdiği karakter.
Baba Ejderha diye az önce tanık olduk.
Baba ejderha, evet. Ve burada bir ejderha hikayemiz var. Daha doğrusu bir ejderha ailemiz var bizim. Bu ejderha ailenin babası. Buradan çıkıyor. Çocukların üzerine uçuyor. Çocuklar bunun karnını gıdıklıyorlar. Birlikte fotoğraf çekiyorlar. Çok özel bir uçurtma. Yan tarafta bu bölümden geçtiğim için söyleyeyim, hemen ödüllerimi görüyorsunuz. Bunların tamamı 40 yıl içinde benim topladığım ödüller. Bunların hepsinin benim için elbette bir anlamı var ama ben bir tanesinden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Şurası Çin'in Weifang şehri dünya uçurtma başkenti olarak kabul ediliyor. Dünyanın en büyük uçurtma müzesi burada. Şu bina tam 8 dönüm üzerine kurulu. Bunun 1,5 dönümü müze, 6,5 dönümü dış alanı düzenlenmiş heykeller var ve bu heykellerin içinde buraya özellikle belirteceğim. Heykellerin hemen yanında çok büyük boyutlarda 60'a 90 ebatlarında plaketler yapılmış. 13 ülkeye ait. Uluslararası organizasyonların imza atma yeteneğine sahip uçurtma kurumları bir tane Türkiye'ye ait. Niye? Çünkü burada hemen diğer panoyu alacağım. İstanbul Uçurtmacılar Derneği plaketi şu an Dünya Uçurtma Başkenti'nde 2006 yılında çakıldı. 15 yıldan beri bizim ülkemizi temsil ediyor.
Gerçekten çok değerli, ülkemizi temsil açısından değerli çalışmalara imza atmışsınız.
Evet, elbette. Ya ülkemiz adına elbette önemli. Batı uçurtmaları görüyoruz. Bunlar tamamı akrobatik diyebileceğimiz çift tipli, dört tipli, havada hız yapabilen, takla atabilen uçurtmalar. Bunlardan çok fazla var elimizde ama sadece bu kadar yer ayırabildik. Çünkü müzemizin salonlarına maalesef koleksiyon tamamını sığdıramıyoruz.
İnşallah ülkemizde daha büyük salonlara geçip daha fazla uçurtmayla bizleri buluşturur.
İnşallah. Bir tane ilginç bir uçurtma göstereyim ben size. Bu uçurtmanın adı kızbaşı. Biz buna kızbaşı diyoruz. Özelliği de uçuran kişiye uçarken böyle eğiliyor. Uçuran kişiye bakıyor. Hem göz kırpıyor hem öpücük atıyor.
Çok güzel.
Bakın burada.
Uçarken fotoğraf var. Göz kırpma ve öpücük atma sebebi ne? Bunun sebebi arka taraftaki gözleri ve dudakları çok gevşek dikilmiş. Sadece kenarları tutturulmuş. En ufacık bir hareketle bile hareket etmeye başlıyor bu rüzgarda. Dolayısıyla sürekli kırpan bir göz ve kırpan bir dudaklar var burada.
Çok güzel gerçekten.
Özellikle bizim buraya gelen küçük kız öğrenciler için çok hoşuna gidiyorlar böyle.
Şöyle pozlar verebiliriz.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok.
Bunu da şuraya koyayım. Müzemizin içinde bir de elbette Türk köşesi var. Türk köşesine baktığımız zaman kendi kültürümüzde şu ana kadar yaklaşık 40 civarında uçurtma modeli var. Biz bunları genellikle en çok bilinen adıyla altıgen mesela şunlar için elma model, armut model, yıldızlı, fırfırlı, kuleli, küpeli, fener dediğimiz uçurtmalar. Bunların hepsinden birer tane burada örnekler var. Eğer gelen ziyaretçilerimiz isterlerse bu modeli birebir yapabiliyoruz.
Zaten hepimizin de çocukken tanıştığı modellerden olan bu kasnakları yaptırırdık marangozlarda, kendimize uçurtma yapardık ama böyle bir yer olması çok güzel gerçekten.
Evet. Bir ayrıntı daha burayla sadece Türk köşesi için söylüyorum. Müzemizin bir de kanalı var, Uçurtma TV. Uçurtma TV'de pek çoğunun yapım videolarını yayınlıyoruz biz orada. Dolayısıyla buraya ulaşamayanlar bile oradaki videoya girip bunları birebir yapma imkanına sahipler. Tunus uçurtmaları bunlar da tamamen el yapımı. Bize özel çalışıldı bunlar. 2 sene önce Tunus'taki festivale gitmiştik. Oradan armağan edildi bize. Bunları yer ayırdık. Hemen yan tarafında baykuşta kuş kanatları görüyoruz. Bunlar da gene özel, özelden kastım çok el becerisine sahip el yapımı veya geleneksel modeller olsun özel diyorum. Baykuş bambu kabuğundan yapılmadır. Çok rahat ve çok güzel uçuyor. Mesela bazen diyor ki bu çok büyük nasıl uçuyor diyorlar. O kadar hafif ki böyle tamamen kurumuş yapraklar.
Tabii bambu da zaten hafif.
En ufacık bir rüzgarda bile havalanıyor. Burada kuş kanatları var. Bir de bizim müzemizde en çok aldığımız soru bu uçar mı sorusu. Çünkü hepsi çok ilginç modeller. Onun için neredeyse tamamının uçarken fotoğrafları var. İşte baykuş uçar mı? Gösteriyoruz. İşte kuş kanadı uçar mı? Evet, sizin elinizde onu gösteriyoruz. İşte ejderha uçar mı? Onu gösteriyoruz. Dediğim gibi neredeyse tamamı uçarken fotoğrafları var elimizde.
Hemen yan tarafında Kamboçya'ya gidiyoruz.
Burada evet Kamboçya ülkesi. Kamboçya özel bir modeli var. Dünyada benzeri hiçbir model yok. Kraft kağıt, yani bizim Türkiye'de esnafı kullandığı paketleme kağıdından yapıyorlar. Ama üzerine yaptıkları tasarımlarla kendi yaşamlarını anlatıyorlar burada.
Biliyorum.
Çin ülkesi özel, o da özel bir ülke. Niye? Çünkü dünyada en fazla modele sahip uçurtmayı Çinler yapıyor. Fakat çok fazla model olmasına rağmen bunların bir ortak özelliği var. Neredeyse tümü 3 boyutlu ve çok hafif. Kağıt gibi.
Evet, gerçekten çok hafif.
Bakın, yani bambu çıtasından yapıyorlar. Üzerine ince polyesterle kapatıyorlar. Bir tane bakın mesela çocukların gene çok sevdiği bir Yusufçuk dediğimiz uçurtma var burada.
Uçarken gözleri dönüyor.
Uçarken gözleri dönüyor. <laughs> Gerçekten çok.
Hatta biz bunları çocuklara veriyoruz. Onlar gözlerini üfleyip döndürüyorlar. Ve müthiş hoşuna gidiyor çocukların.
Buradaki tema ben uçurtma olsaydım. Hemen bakalım. Başka bir şey istemezdim. Ben uçurtma olsaydım her yeri gezerim, kuşlardan da arkadaş olurdum gibi çocukların masumane fikirlerini yazdığı bir uçurtma ağacı var. Gerçekten yani ben de uçurtma olsaydım herhalde gökyüzünü komple dolaşmak isterdim. Devam edelim.
Burada da duvarlarda hem sağda hem solda uçurtmalarımız var. Mesela bu timsah 11, 10, 12 metre falan bu. 11 metre biraz daha üzerinde. Bunları epey bir uzun bir sene sürpriz diye çıkarıyordum çocuklara. Timsahı katlıyorduk. Şimdi bunların yerine başka sürprizler çıkarıyoruz.
Evet, biz aşağıda kaplanla karşılaştık.
Evet, o erkeklerin sürprizi, evet. Mesela bakın bu bizim gösterilerde uçurduğumuz uçurtma. Bu çok profesyonel bir uçurtmadır. Havada müthiş hız yapıyor, takla atıyor. Yani bir insana vursa ciddi anlamda yaralamaya sebep olacak kadar. Onun için sadece uçurtma festivali varsa ve bizim için özel bir alan ayrılmışsa uçuruyoruz bunları. Başka yerde uçuramıyoruz. Malezya uçurtmaları, Çin uçurtmaları, burası Sri Lanka uçurtmaları. Bakın bunlar hepsi Sri Lanka'nın geleneksel modelleri. Bu yerdeki ayak izleri de öğrenciler sınıf sınıf işte çiçekler, böcekler, bulutlar sınıfını sıralıyoruz burada. Ön bilgi verip ondan sonra aşağı alıyoruz. Aslında burası çok eğlenceli müze. Hem çocuklar için hem yetişkinler için. Eğer gelirlerse bu anlattıklarımı en az bir saatlik bir anlatımla doya doya sindirir ve öyle giderler buradan.
Hem detay alırlar hem de bunları deneyimleyip, elleyip ne kadar hafif, ne kadar değişik malzemelerle yapıldıklarına da şahit olabilirler.
Elbette. Elbette.
Evet, bir yanımda abla ejderha, bir yanımda baba ejderhayla Uçurtma Müzesi'nden size hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik size Uçurtma Müzesi'nden hoşça kalın.
Uçurtma alanına gidiyoruz. Çünkü uçurtma için rüzgarın yönü çok, çok önemli. Uçurtma için Maltepe alanındaki bayrağı bulun. Kocaman bir bayrak var. Onun hemen orada boş alanda uçurtmanızı uçurabilirsiniz dedi. Çok doğru söylemiş. Bugün burada herkes uçurtmasını uçuruyor. Biz de şu an uçurtma alanına gidiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi uçurtmalarım elimde. Alana doğru yöneliyorum.
Helal olsun, uçurdun. Tüm taktikleri uyguladın.
<laughs> Çok zevkli. Siz de gelin burada Uçurtma uçurun. Kaç yaşında olursanız olun vermiş olduğu haz harika yani. İçimdeki çocuk eğlendi artık. <laughs>
Helal olsun. Ben de uçuruyorum.